Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir örneğim var. Onu yapacağım sizinle beraber. Şöyle önce düğümümüzü atalım. Şu şekil bağladık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi burada ilk başı böyle yapıyorum. Sonra bağlamayı da göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle bakın. 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Şu şekil buraya batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim örneğimi. Döndürmüyorum arkadaşlar. Direkt bakın şöyle şuradan zincirimin içine batıp ilmeğimi çektim. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3. 2 zincir ve aynı yeri 1, 2, 3 ve buraya bağlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. Bakın bu araya batarak 1, 2, 3 şu şekil bağladım. Örneğimizi şöyle bakalım. Biraz daha yakınlaştırdım arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. 1, 2, 3, 4 zincir. 2, 3 ve burayı dolduruyoruz. 2 zincir, tekrar 3 trabzan.
Ve şöyle bağladık arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim ve 1, 2, 3 trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle zincirin içine de batabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir. Burayı yine dolduruyoruz. 2 zincir, tekrar 3 trabzan. Şöyle arkadaşlar, köşemin aynı battığım yere tekrar battım. 1, 2, 3 zincir ve araya böyle gidiyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim, bırakıyorum. Zincirimin tepesine tutup çektik. 2, 3 zincir. 1, 2, 3. 2 zincir, tekrar 3 trabzan daha yapıyoruz. Ve şu şekil bağlıyoruz. 1, 2, 3. Araya batarak 3 tane trabzan yapıyoruz. 4 zincir. Öyle arkadaşlar, bu şekilde örneğimizi yaparak devam edeceğiz. Aynı yere 3 daha dolduruyorum.
2, 3 zincir çekerek hemen bu arayı 1, 2, 3 trabzandan doldurduk. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın zincirimin içine battım. İlmeğimi buradan geçirdim. Yuvamın içine 1, 2, 3, 2 zincir, tekrar 3 trabzan. Araya 1, 2, 3. Evet. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar isterseniz. Şu şekil oldu örneğimiz. Hem köşem çok düzgün oldu, hem örneğim gayet şık duruyor. Her tarafı düzgün oldu. Şık ve güzel bir örnek. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir örnek arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hem de kolay, tek seferde çıkıyor. Hem kenar tığlı olarak da kullanabilirsiniz. Üstüne de tığlayarak üstüne de örneğinizi yapmış oluyorsunuz tek seferde. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.